Beğendin mi burayı Çağan?
Evet.
Şu an neresi? Hangi plajdayız biz?
Konyaaltı plajı.
Antalya Konyaaltı plajında.
Hatta heykel bile yaptık.
Heykel dediğimiz şu görmüş olduğunuz taşları üst üste koyduk.
Ee, sonuna kadar ben yaptım. Şu en küçük annem koydu.
Evet.
Yani ben yaptım. İkimiz yaptık sayılır.
En büyük katkıyı oğlum yaptı. Annem. Ve ayrıca bu plajın bir şeyi var. Güzel bir etkisi var senin üzerinde.
Dalga çok.
Dalgayı çok sevdi. Bir de denize girmeyi artık sevmeye başladı.
Saat şu an kaç gibi?
Saat şu anda dörde ge- dört buçuğa geliyor.
Ee, e, biz saat girdiğimizde dört gibiydi değil mi?
Dörde geliyor pardon. Evet.
Girdiğimizde dört gibiyse dört, şu dalgayı çok sevenler dörtte girsin.
E, akşamüstü dalgalar daha fazla oluyor.
Evet, akşamüstü girebilirler.
Evet. Konyaaltı plajından herkese sevgilerle diyelim.
Yarın lavaya gideceğiz.
Yarınki plajımız Lara.
Ben ona lava diyorum.
Evet, <laughs> aslen, aslında gerçek ismi Lara.
Hayır, lava ha.
Evet, değişik plajlar keşfetmek istiyoruz.
Kunduza, kunduya da kunduz diyorum.
Evet, oğlumun değişik isimleri. Evet, seni çok seviyorum anneciğim.
Aslında kunduz değişik değil. Bir hayvan ismi. Lav da bir element ismi. Yani elementin
Evet. Aslında denizimizi de şöyle biraz arkadan çekelim. Denizimiz oldukça güzel yani. Şu anda halk plajındayız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Gayet de güzel bir plaj. Biz sevdik yani.
O zaman hadi bay bay.
Bay bay.